Yıkamanız olay değil ya. Onu nasıl kaldırdınız?
Abi yıkamayı müşterilerimiz iyi ki de kaldırdık valla, bizim için iyi oldu. Yapıyoruz, bitiriyoruz, yapıyoruz, bitiriyoruz. Öteki türlü bir saat şey sürüyor, 2 saat yıkama sürüyor.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
Aracın yıkama süremde herhangi bir sıkıntı yok.
I'll take a hit and still finish in one, yeah.
Balatalar %40 civarında. İyi durumda.
Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
Ön balatalar %90 civarında.
The ones we keep close, we should never let go.
Diskimiz iyi durumda.
So tell me do you love, baby?
Herhangi bir ön amortisörde, akis körüklerinde, rot başında, rotüllerinde, rot kollarında, Z rotunda herhangi bir sıkıntı yok.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Aracın altı iyi, yağ kaçakları yok.
Breathe slow, baby, yeah.
Aracın genel durumu iyi.
Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should
Abi bu da balata değiştirme sebebimiz. Bu senin üzerinden çıkan balata. Yani bitmiş demire kadar inmiş artık. Diski de bozmak üzere. İnceliğine. Bir de şunun kalınlığına bak. Olması gereken bu. Bu balata dibine kadar kurumuş.
Büyük masraftan korunmak
Abi sağa sola çekme muhabbetine bak. Acil durum değil dedim de şu. Yani bak bu tablolardaki çatlakları görüyor musun? Bu sağa sola çekmeyi bunlardan yapar genelde. Ama yani bütçeni biraz korumak adına biraz idare et derim. Demek istediğim o. Yani tablolarda aşırı bir boşluk yok. Ama bak şu çatlaklardan dolayı lastiklerde çatlak dedim mi?
sadece sağa sola çeker.
Bu lastikler.
Özelliğini kaybetmiş.
Tablonun lastiklerinden bahsediyorum. Ya bunlar biraz özelliğini kaybetmiş. Araba neticede bir tık da eski bir araba. Yani bunların çıkması normal. Yani çıktıkça çıkar kafasındayım ben. Hani bunları değiştir kardeş dersen değiştiririz, o ayrı mesele ama biraz daha idare edeyim dersen de etmez değil şimdi.
Hatta biz şöyle söyleyeyim. Şu anda biraz şeyi açıp yapmaya çalıştık ama olmadı. Bu kaliperin revizyon görmesi şart. Veya yenisinin alınması şart. Bundan bilginiz olsun. Kaliper kendini kilitlemiş. Yani geri ittiremiyorsunuz. İttiremediğiniz için de balata değiştiremiyorsunuz. Bakın malzememiz iki büklüm oldu. Görüyorsunuz değil mi? Hala ittiremiyoruz yani.
Hakan Bey merhabalar. Arka kaliperiniz geri gitmiyor. Yani bakın basınçtan kendi malzememizi eğmiş konumdayız ama sizin kaliperiniz asla geri gitmiyor. Yani bu kaliper iç merkezinde korozyon kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Yani pistonunuz kilitlemiş durumda. Bu kilitleme sizin diskinize, balatanıza zarar verir. Aracı tutar, gitmemesine sebep olur. Bilginiz olsun. Bir diğer hususta fren hortumlarının bir sonraki dönemde elden geçirilmesinde fayda var. Çok sağlıklı görmüyorum yani. Bilginiz olsun. Şimdi biz bu kaliperi açacağız. Açmaya devam edeceğiz ama bundan bilgi sahibi olun. Eğer aracınızı tutan bir şey olursa bu kaliperlerin özel bir işçilikte, frencide revizyon alınması lazım. Bunu biz de yapabiliriz ama biraz maliyet farkı var tabii ki.